Türk futbolu her hafta yeni bir fırtınayla sarsılıyor. Kulüplerin yönetim odaklarındaki gizli savaşlardan, tribünlerde patlayan öfkelere, sahada dönen oyunlardan hakem hatalarına kadar her şey bir zamanlar gurur duyduğumuz bu sporun karanlık tarafını ortaya koyuyor. Şike iddiaları, borç batağındaki kulüpler, çıkar çatışmalarının pençesindeki başkanlar ve taraftarların sosyal medyada patlayan fırtınaları hepsi bir araya gelerek Türk futbolunun en derin ve kaotik anlarını oluşturuyor. Ama bu kaosun içinde belki de fark edilmeyen bir gerçek var. Türk futbolu çoktan iç savaşına başlamışken hala ayakta kalmayı başarıyor. Bu videoda futbolun sadece bir oyun olmadığını, aslında bir savaş alanı olduğunu göstereceğiz. Her takım, her oyuncu, her yönetici birer figür, başka bir strateji, başka bir planın parçası. Bu kaotik dünyada başarı, adalet, şeffaflık gibi değerler artık birer hayal mi? Ve son bir soru, Türk futbolunun bu kaos içinde hala bir geleceği var mı? Hazırsanız arkanıza yaslanın. Türk futbolunun karanlık yüzüne doğru uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Sahada futbol oynanıyor ama tribünlerde sessizlik hakim. Taraftarlar yerlerinde, gözlerinde ise belirsiz bir umutsuzluk. Ekranlar parlıyor, maç başlamak üzere ama bir şey eksik. O eski futbol heyecanı. Oysa zaferler kazanılmadan önce hep bir oyun oynanıyordu. Bu oyun topun yuvarlanması kadar saf değildi ve işte o oyun Türk futbolunun karanlık yüzünü şekillendiren güçtü. bin dokuz yüz seksen dört yılı Türk futbolunun altın dönemi olarak anılsa da aslında bir başka karanlık dönemin de habercisiydi. Bu dönemde şampiyonluğa giden yolda takımların arasındaki ilişkiler aşkla değil daha çok çıkar ilişkileriyle şekilleniyordu. Bu yazgının peşinden giden yöneticiler her geçen yıl bir adım daha karanlıkta ilerliyor, futbolcular ise bu oyunun kurallarına göre hareket ediyordu. Her zafer aslında görünmeyen bir anlaşmanın sonucu oluyordu. Ancak Türk futbolunun en büyük karanlık dönemi iki bin on birde yaşandı. Bir sabah Türkiye'nin futbolu sabah gazetelerinin ilk sayfalarında kulislerden gelen bir bomba ile uyandı. Şike skandalı patlak verdiğinde bir anda her şey değişti. Kimilerine göre bu durum kirli odaklar tarafından organize edilen bir kumpas, kimileri için ise gerçekten çalınmış bir şampiyonluktu. Futbolun bir oyun olmaktan çıkıp bir iş haline gelmesiyle birlikte Türk futbolunun içinde dönmeye başlayan o karanlık çarklar her yıl biraz daha hızlandı. Futbol bazen sadece bir pazarlık aracı, bazen de bir güç gösterisi oluyordu. Kulüp başkanlarının kararları, hakemlerin düdükleri ve teknik direktörlerin stratejileri artık sadece sahada değil, o gizli odalarda alınıyordu. Bugün Türk futbolunun içindeki o yaralar hala kanıyor. Şike davaları, mahkemeler, tartışmalar hepsi o eski dönemlerin izlerini taşıyor ve zamanla Türk futbolunun değerleri, inançları, hak ettiği başarılar karanlık oyunların içinde yavaşça kaybolmakta. Ve işte futbol artık sadece bir oyun değil, bir manipülasyon aracı haline geldi.
Zaferler her zaman hak edilmiş zaferler değil. Kazanan her zaman topu ağlara gönderen değil, sistemi yönetenler. Bu sistem kulüp başkanlarından yöneticilere, hakemlerden futbolculara kadar herkesin içine sızmıştı. Şampiyonluklar yalnızca futbolcuların ayaklarına değil, başka bir gücün planlarına dayanıyordu. Türk futbolunun en tartışmalı ve en sık gündeme gelen konularından biri de hakemler ve onların verdiği kararlar olmuştur. Maçın sonucu bazen sadece oyuncuların yeteneklerine değil, hakemlerin verdiği kararlara da bağlıdır. Türk futbolunda hakemlerin verdiği tartışmalı kararlar yıllar içinde kulüpler arasında güven kaybına yol açmış, sahadaki adaletin sorgulanmasına neden olmuştur. Bu tartışmalar hakem hataları kadar hakemlerin bazen kasıtlı bir şekilde verdikleri kararlarla da ilişkilendirilmiştir. Peki hakemler gerçekten adaletli mi? Yoksa bu tartışmaların ardında başka güçler mi var? M H K ve V A R sisteminin uygulanmaya başlaması birçok tartışmayı gündeme getirmiştir. Birçok futbol sever ve kulüp V A R'ın doğru kullanılamadığını ve hakemlerin hala insan hataları yapma riskinin devam ettiğini savunmaktadır. Ancak bazen hakemin verdiği kararların V A R ile dahi değiştirilemediği görülür. Böyle bir durumda hakemlerin verdiği kararın gerçekte ne kadar doğru olduğu değil, kulüplerin bu kararları nasıl kullanarak kendilerine avantaj yaratacaklarını hesapladığı ortaya çıkar. Hakemlerin kararları sadece futbola olan bakış açısını değil, Türk futbolunun adalet anlayışını da sorgular hale gelir. Bu tür tartışmaların sadece sahada ve sosyal medyada kalmadığını da unutmamak gerekir. Türk futbolunun karanlık yüzü bu tür hakem kararlarının yalnızca sahadaki futbolcuların değil, başkanlar, kulüp yöneticileri ve menajerler gibi dış aktörlerin de etkisi altında olduğudur. Kulüp başkanlarının ve yöneticilerinin hakemlere yönelik yaptığı baskılar zaman zaman doğrudan futbolcuları etkileyebilmekte ve maçların gidişatına müdahale edebilmektedir. Hakemlerin bazı kulüplerin baskısıyla aldıkları kararlar kulüplerin kendi çıkarları doğrultusunda şekillenir. Zaman zaman kulüp başkanlarının hakemlerle aralarındaki sıkı ilişkiler sahada verilmesi gereken kararların önüne geçer ve futbolcular ile taraftarlar adaletin sadece bir hayalden ibaret olduğunu hisseder. Bu durum Türk futbolunun her yönüyle karmaşık bir hal almasına neden olmuştur. Sonuç olarak futbol sadece sahada oynanmakla kalmaz. Aynı zamanda yönetimsel baskılarla kulüplerin, hakemlerin ve M H K'nın bilinçli ya da bilinçsiz hareketleriyle de şekillenir. Türk futbolunun sorunları sadece sahada yaşananlarla sınırlı değil maalesef. Kulüplerin iç yapıları, yönetimsel hatalar ve finansal krizler uzun vadede Türk futbolunun geleceğini tehdit eden en büyük sorunlar haline gelmiş durumda. Bugün Türk futbolunda yaşanan en büyük felaketlerden biri kulüplerin büyük borç yükleri ve yönetimsel kaoslarıdır. Bu borç batağı sadece kulüplerin mali sağlığını değil, futbolun kalitesini ve sürdürülebilirliğini de derinden etkiliyor. Birçok kulüp finansal sorunlar nedeniyle oyuncu alım satımında sıkıntılar yaşarken uzun vadeli planlamalar yapabilmekten uzak bir şekilde günü kurtarma derdine düşmüştür.
Kulüp yönetimlerinin büyük bir kısmı kısa vadede başarı elde etme arzusuyla hareket ederken uzun vadeli sürdürülebilir projeler geliştirmekten uzak kalıyorlar. Bu durum kulüp kasasına büyük yükler bindiriyor. Türk futbolundaki en büyük sorunlardan biri de kulüp içindeki yönetimsel kaostur. Kulüp başkanlarının sürekli değişmesi, yönetimsel belirsizlikler, teknik direktörlerin sıklıkla değişmesi ve yönetim kadrolarındaki istikrarsızlık kulüplerin futbol açısından gerçek bir hedefe odaklanmalarını engelliyor. Türk futbolunun en büyük kulüpleri zaman zaman sadece başkan değişiklikleri nedeniyle çok büyük krizler yaşamıştır. Başkanlık seçimlerinin arkasındaki güç mücadeleleri, kulüp içindeki yöneticilerin sürekli değişmesi kulüplerin hedeflerinden sapmasına yol açmaktadır. Futbol dünyasında menajerlerin gücü de her geçen gün artmaktadır. Kulüplerin başarılı oyuncuları almak için menajerlerle anlaşmalar yapması, futbolcuların değerini arttırma ve kulüpleri daha büyük bir pazarda konumlandırma gibi stratejiler bu profesyonellerin etkisini arttırmaktadır. Ancak çoğu zaman menajerlerin kulüp yönetimleriyle olan ilişkileri sadece futbolcuların menfaatini korumakla kalmaz, kulüplerin borçlarını büyütmek için de kullanılabilir. Başkanların ve menajerlerin birbirlerine sıkı sıkıya bağlı olduğu bu sistem, kulüplerin doğru bir yönetime sahip olmasının önünde büyük bir engel teşkil etmiştir. Menajerler ve başkanlar arasındaki işbirlikleri bazen futbolcuların gereksiz yere yüksek maaşlarla transfer edilmesine, bazen de düşük performanslı oyuncuların kulüpte tutularak menajerlerin daha fazla komisyon almasına yol açmıştır. Bu kulüplerin geleceği için ciddi bir tehlike oluşturmuş ve altyapıdan oyuncu yetiştirme gibi uzun vadeli stratejilerin göz ardı edilmesine neden olmuştur. Kulüp başkanları menajerlerle yapılan anlaşmalar sayesinde kısa vadede kişisel kazançlar sağlarken kulübün borç yükü sürekli artmış ve bu borçlar zamanla kulübün çöküşünü hızlandırmıştır. Şimdi birkaç örnekle bu konuya değinelim. Bursaspor. Türk futbolunun en köklü kulüplerinden biri olan Bursaspor iki bin dokuz yılında Süper Lig şampiyonluğunu kazanarak Türk futbolunun zirvesine yükselmişti. O şampiyonluk sadece Bursa şehrinin değil, Türkiye'nin de tarihindeki en önemli futbol başarılarından biriydi. Ancak bu zaferin ardından gelen borç yükü ve yanlış yönetim kararları kulübün düşüşünün başlangıcı oldu. Yüksek harcamalar, yetersiz gelir kaynakları ve finansal sürdürülebilirlik adına atılmayan adımlar kulübü giderek borç batağına sürükledi. Adana Demirspor. Yıllarca Süper Lig'e çıkma hedefinden uzak kalan Adana Demir, iki bin onların sonlarına doğru T F F birinci Lig'de mücadele etmeye devam etti. Ancak kulüp son yıllarda yapılan doğru hamleler ve başarılı yönetim değişiklikleriyle finansal yapısını düzeltmeye çalıştı ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Süper Lig'e yükseldi. Ancak bu yükseliş kulübün geçmiş yıllarda yaşadığı borçlar ve yönetimsel kaosun bedelini ödemek zorunda kaldığını da gösterdi. Adana Demirspor'un bu zorlu dönemi kulüp yönetiminin doğru adımlar atamayışı ve finansal krizin derinleşmesiyle şekillendi. Bu yıllar boyunca kulübün sadece alt liglerde varlık göstermesi değil, aynı zamanda uzun vadeli başarıya ulaşabilmesi de zorlaşmıştı.
Sonuç olarak Türk futbolundaki borçların büyümesinin temel sebeplerinden biri kulüp başkanlarının ve menajerlerin çıkar ilişkileriyle şekillenen karmaşık yapısıdır. Menajerlerin kulüplerle yaptıkları yüksek komisyon anlaşmaları, kulüp başkanlarının ise kendi kişisel çıkarları doğrultusunda kararlar alması kulüplerin borçlarının katlanmasına neden olmuştur. Bu finansal sistem kulüpleri kısa vadeli kazançlar uğruna uzun vadeli kayıplara sürüklemiş, sonunda kulüp yönetimlerini ve kulübün geleceğini riske atmıştır. Türk futbolunun geleceği için bu tür çıkar ilişkilerinin ortadan kaldırılması, kulüp yönetimlerinin şeffaflık ve sürdürülebilirlik ilkelerine dayalı bir yönetim anlayışına sahip olması gerekmektedir. Aksi takdirde bu kısır döngü devam edecek ve daha fazla kulüp borç batağına saplanarak tarih sahnesinden silinecektir. Türk futbolunun geleceği çoğu zaman altyapılarda başlar. Ancak bu altyapı yıllardır var olmasına rağmen bir türlü beklenen çıtayı yaşamamış, hatta büyük bir kısmı zamanla kaybolmuş bir nesil bırakmıştır. Sahaya adım atan her genç futbolcunun hayali büyük liglerde oynamak, uluslararası arenada kendini kanıtlamak ve Türk futbolunu dünyaya tanıtmaktır. Ancak bu umutlar sıklıkla yerini hayal kırıklığına bırakmıştır. Çünkü Türk futbolunun altyapısı yıllardır bir türlü gerçekten işleyen bir sistem haline gelmemiştir. Başarı hikayeleriyle tanınan altyapı oyuncuları çoğu zaman kulüplerinin büyüsüne kapılmış, kısa vadeli çözümler ve hızlı başarılar peşinde koşan bir sistemin kurbanı olmuştur. Birçok genç oyuncu potansiyelini gösterebilecek fırsatları bulamadan kaybolmuş, iyi bir altyapı eğitimi alamadığı için gelişimlerini tamamlayamamıştır. Bu genç oyuncular parlamak üzereyken kaybolan nesiller olarak futbol literatürüne girmiştir. Altyapıdan çıkan oyuncuların parlamamış olmasının başka bir önemli nedeni ise kulüplerin altyapıdan yetişen oyunculara karşı sergilediği tutumdur. Genç futbolcular hızla profesyonel takımlarda yer almak zorunda kalırken çoğu zaman mentorluk, rehberlik ve doğru gelişim fırsatlarından mahrum kalıyor. Bu oyuncular teknik direktörlerin acil sonuç alma baskısı altında hızla forma şansı bulsa da uzun vadeli gelişim için gerekli olan zamanı genellikle bulamıyor. Altyapılarda yetişen oyuncular yıldız olma hayaliyle profesyonel liglere adım atarken çoğu zaman teknik kadronun yönlendirmeleri ve kulüp politikaları yüzünden kaybolup gitmişlerdir. Türk futbolunun altyapı sisteminde yıllardır bir şeyler eksikti. Sahaya adım atan her genç futbolcunun hayali büyük liglerde oynamak, uluslararası arenada kendini kanıtlamak ve Türk futbolunu dünyaya tanıtmaktı. Ama çoğu zaman bu hayaller kayboldu. Çünkü Türk futbolunun altyapısı futbolcuları sadece fiziksel değil, duygusal ve mental olarak da hazırlamakta yetersizdi. Altyapılardan çıkan oyuncular ya erken yaşta kayboluyor ya da çok küçük yaşta yıldız yapılmaya çalışırken sıklıkla yanlış yönlendirmelerle kariyerlerinden oluyorlar. Türk futbolunun tribün kültürü çoğu zaman yalnızca takımların futbol oyunu ve taraftar desteğiyle değil, aynı zamanda başkanlar, taraftar grupları ve sosyal medya arasında dönen karmaşık ilişki ağlarıyla şekillenir. Futbolun sahada ve tribünlerde yaşanan mücadelelerinin ötesinde derin bir güç ve çıkar savaşı haline gelmesi bu ilişkilerin bir yansımasıdır.
Sosyal medya günümüzün futbol kültüründe çok önemli bir yer tutar. Twitter, Instagram, Facebook gibi platformlar taraftarların anlık düşüncelerini dile getirmelerine olanak tanırken bu ortamda yapılan futbol yorumları ve eleştiriler takımların iç işleyişini ve futbolcuların psikolojisini ciddi şekilde etkileyebilir. Ancak sosyal medyanın en büyük olumsuz etkisi genellikle sınırsız eleştirilerle ve ağır hakaretlerle dolu olan tartışmalardır. Bu durum kulüpleri ve futbolcuları derinden sarsabilir. Futbolun toplumsal etkisini ve sadakat anlayışını zedeler. Bir futbolcu bir hata yaptığında sosyal medyada adeta linç edilir. Futbolcuların kişisel yaşamları bile sosyal medyada eleştiri konusu yapılır. Bu eleştiriler bazen takımların moralini bozacak kadar derinlemesine yapılır ve oyuncuların formunu düşürür. Futbolun ve takımların asıl amacı sadece sonuçlara odaklanmak değil, aynı zamanda oyunculara, teknik ekibe ve tüm kulüp ailesine güvenli bir ortam sunmaktır. Ancak sosyal medya üzerinden yapılan her eleştiri bu güven ortamını zedeler. Taraftarlar sadece maçları değil, futbolcuların her adımını takip eder ve hata yapanları anında hedef alır. Bu durum oyuncuların performansını düşürürken kulübün itibarını da zedeler. Taraftar gruplarının başkanlarla kurduğu çıkar ilişkileri ve sosyal medyada fütursuzca yapılan eleştiriler, Türk futbolunun temel yapı taşlarını tehdit eden iki önemli unsur olarak karşımıza çıkar. Taraftar gruplarının gücü kulüp yönetimlerinin kararlarını şekillendirirken sosyal medya üzerindeki sert eleştiriler takımların iç huzurunu bozar ve futbolcuların özgüvenini sarsar. Futbolun ruhunu her şeyin ötesinde birliktelik, sadakat ve güven anlayışının oluşturduğunu unutmamak gerekir. Ne yazık ki Türk futbolu bu unsurları doğru bir şekilde yansıtmakta zorlanıyor ve çıkara dayalı ilişkilerle şekillenen bu ortam futbolun temiz ve saf doğasına zarar veriyor. Türk futbolunun karanlık yüzünde çalkantılar, krizler ve kaybolan fırsatlar arasında bir ışık yanıyor mu? Bu soruya verilecek cevap çok derin bir tartışma konusudur. Ancak geriye dönüp bakıldığında büyük bir değişimin, güçlü bir iradenin ve doğru adımların bir araya geldiği zaman her şeyin mümkün olduğu gerçeğiyle karşılaşırız. Belki de Türk futbolunun geleceği geçmişteki hataların üzerine inşa edilecek olan yeni bir anlayışın, daha şeffaf bir yönetimin ve futbola olan saf bir tutkunun etkisiyle şekillenecek. Bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.